Sen bizim isimlerimizle biliyorsun. Sen bizim salatlarımızı duyuyorsun. Çok perişan haldeyiz. Ehli sünnet zelil vaziyetteyiz. Sen bizim yardımımıza yetiş ya Resulallah. Suriye'ye yetiş ya Resulallah. Irak'a yetiş ya Resulallah. İran'daki ehli sünnete yetiş ya Resulallah. Farsların ateşleri, 1000 senelik mabetleri sen doğduğun gece söndü. Bu Şia'nın narını, ateşini söndür ya Resulallah. Ehli sünneti aziz eyle. Tut elimizden ya Resulallah. Salat selam sana olsun. Allah Teala seni bize aracı kıldı. Seni bize vesile yaptı. Biz ancak Allah'tan bekliyoruz. Yaratan ancak Allah'tır inanıyoruz. Ama sen bizim vesilemizsin. Sahabe-i kiram Yemame vakasında sıkışınca "Va Muhammed'e yetiş ya Muhammed" dediler. Bütün sahabe senden dua istediler. Biz de senden dua istiyoruz. Allah'ımızla aracımız ol. Vatanımızı İslam vatanlarına yetiş ya Resulallah. Böldürme ya Resulallah. Bu İslam yurtlarında ezanları susturma ya Resulallah. Bu mübarek gecede rahmetinle yetiş bize ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin. Ya Erhamer Rahimin, ya Erhamer Rahimin, ya Erhamer Rahimin. Sen onu bize vesile yaptın. Sen onu bizim dualarımızı işitici yaptın. Selamlarımızı işitsin diye onun başına melek tayin ettin. Sen onun bize şefaatini kabul eyle. Onun şefaati hürmetine istediğimiz muratları halk eyle ya Rabbi. Yarat ya Rabbel Alemin. Yaratmak sendendir ya Rabbel Alemin. Şefaat Muhammed Mustafa'ya hak verdin ya Rabbi. Sen onun şefaatine, imdadına, gavsine, mededine bizi nail eyle. Amin. Allah.